Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Beyin Bey'in meyvelerine hoş geldiniz.
Ee, hoş geldiniz.
Şimdi Mayoş'la biz bunu oynayacağız.
Oynayacağız.
Bakalım nasıl oynanıyormuş. Aç bakalım Maya. Bakın çocuklar, elimizde kartlar var. Bu kartları yayacağız ortaya.
Ve
En ortaya da şunu koyacağız. Mayacığım şunu böyle bir kenara koyalım.
koy sen bir onu anne.
Lastiğini. Hı. Şimdi bakın nasıl oynanıyor çocuklar. Bu beyin beyin meyvelerinde on tane kartı şöyle yuvarlayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Yuvarla bakalım. Altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Çocuklar, tamam mı?
Bir tane mi? Bir tane kart koyuyoruz şuraya.
Evet. Bence onları altına koyalım Mayoş.
Koy anne sen.
Şöyle yapalım. Şöyle şunu da, şu büyük kartları da en ortaya koyuyoruz. Evet, açabilirsin anneciğim onları. Şöyle aç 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 aç. Evet. Çocuklar, bu kartları da açıyoruz. Şimdi burada olan meyveleri ve sebzeleri ortadan bulacağız. Bulan kartını alacak. En çok kartı çıkan oyunu kazanacak. Çok basit bir oyun. Şimdi bakıyoruz. Onu da açmamışsın.
Hmm.
Aç anneciğim onu da.
Hmm.
Şimdi bak bakalım Mayoş. Hepsine tek tek bak bakalım var mı ortada.
Hmm. Hadi sen de bak.
Ben de bakıyorum. Ee, mesela elma var mı? Elma yok. Kayısı yok. Karpuz yok.
Basın yok.
Aslında içimizden yapıyoruz da ben e, Maya da baksın diye söylüyorum.
Ah buldum.
Neymiş? Evet, zeytin. Çok güzel. Al bakalım kartı. Koy yanına. Şimdi ben de bakayım. Ben de buldum. İncir.
Ah.
Ben de aldım. Tamam mı?
Hı hı.
Ben şuraya koyayım. İki tane daha kart açıyoruz çocuklar. Çünkü iki tanesini bulduk.
Hı hı.
Bak bakalım Mayoş. Neymiş? Ayva geldi. Bak bakalım ayva var mı? Evet. Aferin Mayoş. Bir tane daha açalım.
Fıstık.
Fıstık. Antep fıstığı. Bak bakalım var mı?
Yok galiba.
Antep fıstığı yok gibi duruyor.
Ana buldum.
Neymiş? Aa, Hindistan cevizi. Çok güzel. Aferin Maya. Bir tane daha açıyor. Her gidenin yerine çocuklar bir tane açıyoruz. Neymiş o? Armut. Evet. Aferin Maya. Çok güzel gidiyorsun. Bakalım.
Çok güzel gidiyorum ben.
Bak bakalım.
Ya sen de sıra.
Evet. Ya sıra yok. Buldukça bakacağız, tamam mı? Şeftali. Şeftaliyi buldum.
Ay yes. Şeftali ben seviyorum.
Ee, seven al alamaz. Hayır, kartımı alamazsın Maya.
<laughs>
Öyle olmaz. Şimdi ceviz. Bakalım cevizimiz var mı? Ceviz yok. Çilek var mı? Çilek yok. Kiraz. Kiraz yok. Sanırım bitti. Şimdi onu aşağıya koyuyoruz. En alta koyuyorsun. Tamam, üste çıkana bakıyoruz çocuklar tekrar.
Ana ben bir şey buldum galiba.
Ne buldun? Evet. Nedir o? Elma.
Elma.
Al bakalım elmayı. Şimdi ben de açtım.
Üzüm.
Üzüm baktım. Üzüm yok. Hmm.
Ben de.
Buldun mu?
Evet.
Ne buldun?
Ama dur bulacağım şimdi.
Tamam.
Sen beni acele ettiriyorsun.
Yok yok, acele ettirmiyorum da ben de bulmaya çalışıyorum Maya. Hmm. <laughs> Aa, buldum.
Bir şunu ne?
Kiraz buldum.
Ha, ben seviyorum.
Ama olmaz Mayacığım. O benim kartım. Hayır, ben buldum.
Hayır ben seviyorum.
Hayır, senin bulduklarını ben almıyorum. Kartımı alma lütfen.
<laughs>
Öyle olmaz. Herkes bulduğu kartı alacak. Tamam mı?
Onu ters koydum.
Bir daha yok.
Tamam.
Şimdi kara üzüm. Kara üzüm var mı? Bak bakalım.
Yok.
Kara üzüm yok. Yeşil üzüm var.
Kiraz, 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 kiraz.
Bak bakalım.
Kirazı bulduk zaten.
Kirazı bulduk. Ee, yok gibi duruyor anneciğim.
Evet, değişti.
Kartı koy bakalım alta.
Değişti.
En alta koyuyoruz kartı. Evet. Hemen bakalım. Buradan da bakalım meyveler var mı?
Ama buldum.
Neymiş? Oo, karpuz. Al bakalım karpuzu. Çok güzel. Hemen yerine bir tane açalım.
Dedi.
Aa, darı. Darıyı da ben buldum.
Ha, anne, onu ben alacağım.
<laughs> Olmaz, öyle oyun olmaz Mayoş.
Ha.
Hayır Mayacığım, darımı alamazsın.
Aldım bile.
Ama olmaz. Haksızlık bu.
<laughs>
Şimdi o zaman bakalım. Ee, bak bakalım, tekrar kontrol et.
Demek kontrol ederim.
Buldum vermem. Olmaz. Buldum vermem. Yeşil üzüm. Asla vermem. Asla vermem.
Bu sefer ben alıyorum bunu.
<laughs> Asla olmaz. Kartımı alamazsın benim.
Aldım bile.
Niye öyle yapıyorsun? Ben senin kartını alıyor muyum? Tamam, bu saatten sonra kartımı alamazsın, tamam mı Maya? Alırsan oyunu bitiririm. Tamam mı? Kart almak, herkes kendi kartını alacak. Bakalım.
Dur, ben bunu seçeceğim. Sen bu, bunu seçersin ya şunu seçersin ya bunu seçersin.
Evet, e bakalım varsa alacağım. Ee, görünürde pek var olan bir şey gözükmüyor.
Galiba değişmiyor.
Yok, evet, değiştirebilirsin. Koy bakalım en alta onu. Evet, koy bakalım kartları.
Tamam.
Devam ediyoruz. Hemen kontrol et.
Ama buldum.
Neymiş?
Domates.
Evet, domatesi buldum. Ben de buldum. Çilek.
Tamam.
Çileği aldım. Hemen iki tane daha açıyorum.
Aç sen onları.
Ee, Bakalım. Kontrol et Maya bir yandan.
Kontrol ediyorum zaten.
Tamam.
Ana buldum.
Neymiş?
Antep fıstığı burada.
Evet. Antep fıstığı doğru. Ben de buldum. Cevizi buldum.
Ah.
Evet. Şimdi iki tane daha açalım.
Sen onda.
Bakalım. Bal kabağıyla nar geldi. Onları da kontrol edelim.
Bak kapıyı ve ne geldi?
Hı, evet. Kontrol et hepsini, var mı? Bak bakalım. Yok gibi değil mi?
Hı hı.
Evet. Koy onu da alta.
Hmm, her şeyi de bitiriyoruz.
Hı hı.
Bunu biz oynadık mı?
Koy bakalım. Bunu en alta koyacaksın. Bunu en alta koy. Tamam. Üstteki şuraya iki tane kart gelmiş Maya. Şu şöyle kalsın.
Al sen onu.
Evet. Bak bakalım görüyor musun?
Şimdi. Şuraya Antep fıstığı koyalım mı?
Evet. Biz demin bulduk onu. Ee, buldum. Ben buldum.
Al.
Ananas.
Sen onu şimdi.
Evet. İyi bak bakalım. İyi bak Mayoş.
İyi bakıyorum, iyi bakıyorum, iyi, iyi.
Gözümüzden kaçmasın. İyi bak. Bir tane gördüm. Görebilirsin belki.
<laughs> Görebilirim tabii.
Hı hı. Hatta iki tane buldum.
Bir tane.
Söylüyorum bir tanesini. Alıyorum.
Şöyle.
Kara üzüm. Tamam mı? Kara üzümü aldım. Bir tane daha var. İyi bak bakalım.
İyi mi bakayım?
Hı hı. Dikkatli bakacaksın. Bulamadın mı?
Buldum gibi.
Turuncu bir renk.
Turuncu mu?
Evet. Bak bakalım.
Hı.
İyi bak.
Turuncu bir renk.
Hı hı.
Turuncu bir renk. Turuncu bir renk. Yani sarımsağa benziyor. Sarıya benziyor.
Tatlısı yapılıyor. Bak sana yardım ediyorum.
Hı, yardım et.
Çabuk bul. Bulmazsan bulacağım artık. Ben alacağım.
Bulacağım. Bak kabayı.
Evet, bal kabağı. Harikasın Mayoş.
Yeah.
Son bir tane daha açalım bakalım. Nedir o? Cennet elması.
C, C, cennet yemeği sever misin?
Cennet elması da yok. Çok severim. Sen sever misin?
Vallahi ben.
Mayoş buldum yeşil limon.
Vallahi. Aa, hem dedeme söyleyeceğim.
Yeşil limonu aldım.
Yaz gelsin karpuz alsın bana.
Evet.
Artık yazı kışı falan yok.
Ne geldi?
Avuç.
Havuç geldi. Var mı havuç?
Yok.
Yok. Bence koy onu da en alta. Evet. Bir bakalım. Koy bakalım.
Ana bir şey buldum ben.
Hemen bulduysan al. Evet, nar.
Nasıl?
Al bakalım narı. Ben de tekrar açayım. Yeşil elma yok. Bakalım. Ha, kayısı buldum.
Al sen kayısıyı.
Tamam.
Tam da bulmak üzereydim.
Evet.
Dur dur dur.
Ne buldun? Kestane. Evet, çok güzel. Al bakalım kestaneyi.
Almadım.
Tekrar açtım.
Mor.
Ee, limon var mı? Yok. Kırmızı. Hepsini kontrol et tek tek.
Armut bulduk. Armut değildi.
Ha, buldum.
Ne?
Hem de iki tane buldum Mayoş.
Ne?
Ben bir tanesini de alıyorum. Tamam mı?
Al.
Sen de bul.
Tamam.
Yeşil. Çala bademi buldum. Çala bademi aldım. Bir tane daha açıyorum. Çabuk çabuk bir tane bul.
Ha, aa, buldum buldum buldum.
Nedir?
Ha.
Evet, greyfurt. Al bakalım.
Hmm.
Alıyorum. Çabuk bir tane daha var. Bul onu.
Buldum tabii. Benim için telefoncu.
Bul bakalım. Hmm.
Ee, sen rengini bana söyle.
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Yeşil ne olabilir ki?
Evet, A'la başlıyor. Bak bakalım. Çabuk buluyorsan bul. Çabuk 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 çabuk.
Bulalım ben.
Bak bakalım.
Hmm.
Salatalığın yanında ne var? Evet, avokado. Al bakalım avokadoyu da. Tekrar açtım.
Muz.
Muz var mı? Yok. Koy bakalım kartı alta. Evet.
Dur bakayım.
Koy bakalım. Hemen kontrol edelim. Hemen hepsini sırayla kontrol et Mayoş, var mı?
Ana buldum.
Neymiş? Evet, havuç. Çok güzel. Al bakalım. Ee, badem buldum.
Aldım.
Aldım.
<laughs>
<laughs> Sana bırakma. Dur.
Aa, patates.
Patates var mı?
İyidir.
Yok. Aa, buldum. Limon.
Ama bu ben de buldum.
Ne buldun?
Salatalık.
Evet, al bakalım. Bir tane daha açalım. Ee,
Ama ben buldum.
yok yok, o şeftali.
Hı, buldum bile.
Ha, şeftali pardon. Tamam anneciğim, ben hurmayı gösteriyorsun sandım.
Ne olmuş anne?
Şurada. Evet, tüm meyveleri kartımızdan bulduk.
Evet.
Şimdi bakalım kazanan kimmiş? Sayabilir miyim anneciğim?
Ben sayayım anne.
Hadi say anneciğim hadi.
Ha, o zaman ben şuraya koyayım, sen say.
Tamam. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ne kadar çok kart bulmuşsun. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz. Oo, otuz dokuz tane kartım. Bakalım benim kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Aa, benim ne kadar az. yirmi, senin otuz dokuz. Kazanan sensin. Gel çak bakalım. Gel. Çak çak, ilk önce çak, gel yanıma.
Ay, yenmiyorum.
Neden? <laughs> Niye?
E, toplayacaksın sen onu.
Tamam, ben toplarım anne.
Nedenmiş o?
Evet çocuklar, kazanan Maya.
Maya.
Çok güzel bir oyun. Size de muhakkak tavsiye ediyorum. Çok zevkli bir oyun.
Yeter ki oynayayım.
Evet.